Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle birlikte İtalya'nın en büyüleyici 10 lokasyonunu keşfedeceğiz. Sanat, tarih ve lezzetin başkenti olan bu muhteşem ülke her köşesinde bizlere farklı bir hikaye anlatıyor. İlk durağımız, Roma'nın kalbi Colosseum. 2000 yılı aşkın tarihi ile ayakta duran bu devasa yapı, antik Roma'nın ihtişamını günümüze taşıyor. Her yıl milyonlarca turistin ziyaret ettiği Colosseum, özellikle gün batımında muhteşem bir görüntü sunuyor. Venedik'teki San Marco Meydanı listemizin ikinci sırasında yer alıyor. Gondolların süzüldüğü kanallar, tarihi binalar ve güvercinlerle dolu bu meydan, romantizmin başkenti olarak anılıyor. Özellikle karnaval zamanı buranın atmosferi bambaşka oluyor. Üçüncü sırada Floransa'daki Duomo Katedrali var. Rönesans mimarisinin en güzel örneklerinden biri olan bu yapı, kırmızı kubbesiyle şehrin simgesi haline gelmiş. Kubbesine çıkıp Floransa'yı kuş bakışı seyretmek unutulmaz bir deneyim. Pisa Kulesi dördüncü sırada karşımıza çıkıyor. Eğik duruşuyla ünlü bu kule, matematiksel bir hatanın nasıl dünya çapında bir turistik merkeze dönüşebileceğinin en güzel örneği. Beşinci sıraya geldiğimizde Amalfi sahilinin nefes kesen manzaralarıyla karşılaşıyoruz. Renkli evlerin sahil boyunca sıralandığı bu bölge, İtalyan Rivierası'nın en güzel noktalarından biri. 6. sırada Vatikan Müzeleri yer alıyor. Michelangelo'nun Sistine Şapeli'ndeki freskleri başta olmak üzere dünya sanat tarihinin en değerli eserlerine ev sahipliği yapıyor. 7. durağımız Cinque Terre. 5 küçük balıkçı köyünden oluşan bu bölge, rengarenk evleri ve muhteşem deniz manzarasıyla Instagram'ın gözdesi. 8. sırada Milano'daki Duomo Katedrali bulunuyor. Gotik mimarinin en etkileyici örneklerinden biri olan bu katedral, özellikle gün batımında pembe mermerinin parıldamasıyla büyüleyici bir görüntü sunuyor. 9. sıramızda Toskana'nın üzüm bağları var. Endless tepeler üzerinde uzanan bağlar, İtalyan kırsalının romantizmini en güzel şekilde yansıtıyor. Ve son olarak Pompei Antik Kenti. Vezüv Yanardağı'nın altında kalan ve zamanda donmuş gibi duran bu kent, Roma döneminin günlük yaşamını en iyi anlatan yerlerden biri. İtalya'nın bu muhteşem lokasyonları sadece görülecek yerler değil, aynı zamanda yaşanacak deneyimler. Her biri kendi hikayesini, kültürünü ve güzelliğini bizlere sunuyor. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda farklı bir ülkenin güzelliklerini keşfetmek üzere görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.